Oğlum keşke çift forvet çıkmasaydık ya.
Niye hocam?
Ya ben ne zaman çift forvet çıksam başıma bir şey geliyor. Bence çıkmayalım.
Hocam Icardi ile Osimhen her zaman iş yapar, dursun.
İyi tamam ben dedim.
Kocaeli'de maç başlıyor.
Oğlum Kocaeli'nin nüfusu ne kadar lan?
Bilmiyorum ki hocam, ne oldu?
Oğlum hepsi burada herhalde. Selçuk! Selçuk! Bunlar niye bu kadar iyi oynuyor lan? Selçuk! Canlı yerim.
Hocam benim babam da Fenerbahçeliydi.
Eyvah.
Galatasaray iyi bir oyun sergilemiyor.
Ya beyler biraz ciddiyet. Ben size her zaman Ajax'ı Liverpool'u nereden bulayım? Oğlum vallahi bunlar bizi devirir burada ya.
Agi'yi harika oynuyor, Galatasaray defansı onu durdurmakta zorlanıyor.
Bu Jakobs başımıza bela açar. <laughs>
Agi'yi Jakobs'un boşluğundan faydalandı, gol attı.
Yani olacağı bu. Olacağı bu.
Ve ilk yarı bitiyor.
Kocaeli de sanki yememiş içmemiş bugüne hazırlanmış anasını satayım ya. Singo'yu çıkar ya, geberiyor yorgunluktan. Çık!
Hocam Jakobs da yorgun, onu da çıkaralım.
Olan oldu zaten, boş ver o dursun. Bu Kocaeli on beş kişi mi, tövbe estağfurullah. Önde de kalabalık, arkada da kalabalık lan.
Torreira değişiklik istiyor.
Ulan Torreira bile değişiklik işareti yapıyorsa biz bitmişiz ha. Kimi alalım onun yerine?
Berkan var hocam.
Berkan olmaz.
Niye hocam, sen seversin.
Onu bu maç tehlikeye atamam, bu maç riskli maç. Kim var? Sara. Neyse karnını doyurun da girsin hadi. Ulan Galatasaray balı çalış be.
Barış kafayla indirdi, Osimhen gol!
Gol.
Ama incelendi ve offside dedi hakem.
Kim offside'de orada?
Sara hocam.
Ulan Sara. Ulan Sara. Karını bıraktık. Zarara da başladım be. Bakayım çizgiye. Yani önemli değil. Kaybettiğimiz üç puan olsun da sanki çizgi şöyle gidiyor gibi yani.
Maç bitiyor, Galatasaray kaybediyor. Okan istifa, Okan!
Oğlum biz de insanız. Biz de yenilebiliriz. Daha ilk mağlubiyetimiz, bir durun. Allah Allah. Ne kadar doyumsuz bir millet olduk ya.